أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال، فأنى تصرفون.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayırlı günler değerli dostlarımız. Hikmet Arayışlarına hoş geldiniz. Rabbimiz günümüzü hayırlı eylesin inşallah. Dünyada her an, her insan Allah'ın yarattığı ve ona ihsan ettiği sayısız nimetlerden istifade ediyor. Bir kahvenin bile kırk yıl hatırı olduğu dünyada kahvenin ve diğer tüm nimetlerin sahibi olan Rabbimize karşı şükretmek, insan olmanın, şuurlu olmanın, akıllı bir varlık olmanın gereği ve şükür vazifesini ifa etmek için de bize sunulan o sayısız nimetlerin değerini, kıymetini bilmek çok önemli. Ama bize sunulan ve çok değerli, çok kıymetli olan ve sayısı olan bu nimetlerin kıymetini, değerini, dolayısıyla şükür vazifemizi unutturan tavırlarımız var, hallerimiz var, bazı şeytana uyduğumuz durumlar var. Bugün inşallah bunu konuşacağız. İnsan ne gibi düşüncelerle nimetlerin kıymetini, değerini takdir edemez ve sonrasında şükür vazifesine nazlanır veya şükür vazifesini ifade edemez diyeceğiz. Bu konuda inşallah nimetlerin değeri ve kıymeti konusunda düştüğümüz önemli hatalardan birkaç tanesini inşallah bugün hocamızla beraber değinmeye çalışacağız. Hocam hoş geldiniz. Günümüz hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Allah hepimizi Ona şükürde daim olanlardan eylesin.
Amin.
Ee, Cenab-ı Hak hepimizi ona şükredenlerin efendisi, reisi olan Peygamberimiz Aleyhisselam'ı takip etmede dikkatimizi, hassasiyetimizi, gayretimizi arttırmakla nimetlendirsin. Şükretmenin içerisinde manevi cennet lezzetleri var. Şükretmenin içerisinde gerçekten bu dünyada da manevi bir cenneti yaşamanın sırları var. E, fakat şükretmenin önünde nefsimizle ilgili bazı engeller var. Bugün inşallah o engellerden bazılarını beraber müzakere edelim. En mühim işimiz şükürdür. En mühim işimiz şükür olduğu gibi en çok muhtaç olduğumuz meşguliyet de şükür meşguliyettir. Yani en mühim iş demek, Kur'an-ı Kerim'e göre bizim en mühim işimiz Allah'a şükürdür. En mühim iş Allah'a şükür olduğuna göre en çok muhtaç olduğumuz iş de odur. Yani en mühim işle en muhtaç olduğumuz iş aynıdır.
Yoksa yani şükür vazifesi bir yük, bir ağırlık değil, bilakis en muhtaç olduğumuz bir vazife.
Hayır. Evet, yani bir insanın ya bugün ben işte çok e, işim vardı, havayı teneffüs etmeye vakit bulamadım e, demesi mümkün değil. Yani hava bizim en ciddi maddi ihtiyacımız. Yani insan hem işini yapıyor, hem havayı teneffüs ediyor. Hem evinde temizlik yapıyor, hem havayı teneffüs ediyor. Hem tarlada çift sürüyor, hem havayı teneffüs ediyor. Havayı teneffüs etmeye vakit bulamadım diye bir iş yok. Bizim en önemli ihtiyacımız, dolayısıyla onu aksatamayız. Onu aksattığımızda diğer işleri yapamayız. Havayı teneffüs etmediğimizde ne çift sürebiliriz, ne evde temizlik yapabiliriz, ne memurluk yapabiliriz.
Niçin?
Havayı teneffüs etmeden diğer işleri yapamayız. İşte havayı teneffüs etmek gibi şükretmeye muhtacız. Allah'a şükrettiğimiz takdirde diğer işlerimiz de güzel olur, diğer işlerimiz de şükür olur. Aslında hayatın tamamını Allah'a şükür faaliyetine çevirmeliyiz. Yani maksadımız, yürüyüşümüz o istikamette olmalı. Bütün faaliyetlerimizi, yürümemizi, konuşmamızı, bakışımızı, hayallerimizi, uyumamızı, kalkmamızı, her şeyimizi halle, dille, kalple, hayat tarzımızla Allah'a şükür faaliyetine döndürmenin, çevirmenin sırlarına dikkat etmeliyiz.
Niçin yani engellere girmeden önce niçin nimetlerin değerini, kıymetini çok bilmemiz ve dolayısıyla onun sonrasında Rabbimize karşı şükür faaliyetinde bulunmamız çok önemli, hatta en önemli meşgalemiz olmalı.
E çünkü insan Allah'a şükretmezse, Allah'ın nimetlerini doğrudan doğruya Allah'ın gönderdiğini bilmezse, bu bilmesini, yani nimetleri doğrudan doğruya Allah ihsan ediyor şeklindeki bilmesini hayat tarzı olarak şükür faaliyetine çevirmezse Allah'ı unutur.
En büyük tehlike değil mi Allah'ı unutmak? Yani insan faydalandığı sudan yediği yemeğe, kullandığı ayaktan giydiği ayakkabıya, faydalandığı güneşten yediği meyve ve sebzelere, dinlediği sohbetlere, her şeyi Allah'ın ihsanı olarak bakamazsa Allah'ı unutur.
Yani
Allah'ı unutunca ne olur insan? Yani niçin en önemli işimiz şükürdürün cevabını bu soruyla merak edelim. Bir insan Allah'ı unutursa ne olur bu dünyada? Ahirette ne olur ayrı. Bu dünyada ne olur? Yani bir mikrop karşısında elinden bir şey gelmeyen, hiçbir ihtiyacına eli uzanamayan, etrafındaki insanlara bel bağlayan, fakat bel bağladığı insanların da kendisi gibi sonsuz aciz olduğunu hayat yolunda zaman zaman gören, onların da elinden bir şey gelmediğini anlayan bir insan, Allah'a şükretmek suretiyle Allah'ın kudret ve rahmetini daima hatırlamazsa, Allah'a şükretmeyerek Allah'ı unutursa, bu dünyası cehenneme dönmez mi? E bu dünyası cehenneme dönünce insanın Allah'a şükretmediği için, evi olsa ne olacak, arabası olsa ne olacak, dünyada herkesin imrendiği makamı olsa ne olacak? Yani Allah'a şükretmediği için Allah'ı unuttuğu, Allah'ı unuttuğu için de karanlıkta kaldığı. Yani hiçbir derdini kendisi çözemiyor Allah'a şükretmeyince. E kendisi gibi diğer insanların da çözemediğini görüyor. Kendisi gibi diğer insanların çözebileceğini zannediyor Allah'a şükretmeyen. Fakat hayat yolunda anlıyor ki o güvendiği, bel bağladığı insanlar da sonsuz aciz, sonsuz fakir, onların da ellerinden bir şey gelmiyor. Bunları gördükçe Allah'a şükretmediği için Allah'ı unutan bir insan ne kadar ızdırap çeker, ne kadar kalbinde, ruhunda acılar ona ona dokundurulur. E bunu düşündüğümüzde şunu anlıyoruz ki en mühim işimiz, en muhtaç olduğumuz işimiz Allah'a şükürdür.
yani geçmişte diyelim anne rahminde çocukken sayısız ihtiyaçlarımızı yaratan ve bize ikram eden Rabbimizi ve şu anda ihtiyacımız olan sayısız nimetleri var eden ve yaratan Rabbimizi ve gelecekte hem dünya geleceğinde hem ölümden sonraki ahirette yine sayısız nimetlerini umduğumuz Rabbimizi şükürle hatırlamamak, onu unutmak muazzam bir kaynaktan mahrum kalmak, dünyada tüm dertleriyle baş başa kalmak manasına geliyor. Ve böyle bir insan dünyanın sultanı da olsa dünyada mutlu olması, ihtiyaçlarını giderebilmesi mümkün gözükmüyor.
Evet. Hayır. Allah'a şükretmediği için Allah'ı unutan insanı bekleyen bir başka tehlike var. O da şu: Allah'a şükretmeyince, nimetleri doğrudan doğruya Allah'ın gönderdiğini bilmeyince bu defa nefsine uymaya başlar.
Bütün nimetlerden sırf dünya için faydalanmayı seçer. Yani ahireti unutur. E, ahireti unutunca ne olur? Dünyada kavuştuğu her nimet yılan gibi onu sokar. Dünyada kavuştuğu her nimet ateş gibi onu yakar. Niye? E, dünya nimetlerinin ne kadar elinde kalacağının teminatı yok. Yani kavuştuğu nimetlerden ne kadar faydalanacak bilmiyor. Allah'ı unutan bilmiyor. Ya kendisi her an o nimetlerden ayrılabilir ya da elindeki nimetler her an elinden çıkabilir. Bu korkuyla hayatı zehir olur. Yani Allah'a şükredince cennet nimetlerini hatırlar. Halbuki Allah'a şükretmeyince cennet nimetlerini unutur, ebedi nimetlerini unutur, dünyaya dalar. Dünyaya daldıkça ne olur? Dünyada kavuştuğu nimetler onu üzer, yakar dedik. Nasıl olur bu açarsak? Risale-i Nur'daki bir temsille dünyevileşen insan Allah'a şükretmediği için sadece dünya hayatına talip olan, artık ölümü, kabri, kabir sonrasını hiç hatırına getirmek istemeyen insan olur. Şükretmeyen insan bu defa bu defa dünyada kavuştuğu nimetler onu şöyle etkiler. İdam olacak bir insanın Allah'ı unutunca, ahireti unutunca insan ölümü idam gibi görür. Öyle algılar. Öyle bir duruma düşer. İdam olacak bir insanın idam sehpasından süslenmesinden zevk almaması gibi ölümü idam gören bir insan dünya nimetlerinden zevk almaz.
Bilakis kızar.
İşte şükretmeyen, Allah'a şükretmeyen başına belayı bulur derken bunu da kastediyoruz. Yani idam sehpasına doğru yürüyen bir adam düşünün.
Yani idam mahkumu.
O sehpaya doğru yürüdüğü yol asfalt da olsa, asfaltın üzerine bir de en iyi halılar döşense, halı, kilim, idam sehpası onun çok da sevdiği renklerle boyalansa, onun hangi renkleri sevdiği sorulup o renklerle idam sehpası süslense, o adam işte idam sehpası süslendiği için idam sehpasına yürümekten ben mutluyum diyemeyeceği gibi, Allah'a şükretmediği için, Allah'ı unuttuğu için, nefsine uyduğu için, e nefis de şeytan dinliyor, şeytanı izlediği için dünyevileşen, sadece dünya hayatını tanıyan insan, dünya nimetlerine kavuştukça o nimetler onun ızdırabını arttırır, korkusunu arttırır. O nimetlerden ayrılma korkusuyla, o nimetlerden ağzının tadıyla istifade edemez. Neresinden bakarsak bakalım, Allah'a şükretmeden dünyada da rahat yok. Allah'a şükretmeyenin dünyada da kalbi, ruhu, aklı, vicdanı hep büyük bir yangın içindedir, büyük bir azap içindedir.
O zaman şu söz asla mübalağa değil. Havaya olan ihtiyacımız neyse Allah'a şükretmeye olan ihtiyacımız odur. Fakat bu ihtiyacı fark etmek önemli. İnşallah bugünkü sohbetimizde bu ihtiyacı fark etmemize engel olan tehlikeli ve yanlış bakışlar nelerdir? Bazılarını hatırlayalım ki Allah'a şükretme heyecanımız artsın. Allah'a şükretmeye olan ihtiyacımızı daha çok duyalım, daha çok hissedelim. Böylece şükrümüzü arttıralım.
Nisbi olarak dünyanın en fakir olduğunu düşündüğümüz insana da sorsak veya onunla, ona Allah'ın dokundurduğu nimetleri saymaya kalksak bitiremeyiz. Yine Allah'ın ona dokundurduğu nimetlerin değerine kıymet biçmeye kalksak kıymet biçemeyiz. Onun kalbini, böbreğini, gözünü, kulağını ve diğer Allah'ın dokundurduğu nimetlerin değerini takdir edemeyiz, kıymetini biçemeyiz. Hal böyle olmasına rağmen maalesef birçok insan dünyada mutsuz görünebiliyor, hiçbir nimeti tatmadığını düşünebiliyor, hayattan rahatsız olabiliyor. İnsanların bu kadar değerli ve sayısız nimetlerin kıymetini takdir edememesinin önündeki engeller nelerdir?
Evet, o engelleri konuşalım ki Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla o engellere takılmayalım, o engelleri aşalım. Yani Allah'a şükretmemizde heyecanımızın azalmasına, şevkimizin azalmasına sebep olan bazı engeller var. O engelleri fark edersek inşallah o engelleri aşmayı, o engellerden de faydalanıp Cenab-ı Hakk'a daha büyük bir heyecanla şükretmeyi inşallah Cenab-ı Hak hepimize nasip eder.
İnşallah.
Risale-i Nur Külliyatından Mesnevi Nuriye isimli eserde şöyle bir manevi tehlikeye dikkat çekiliyor. Şimdi insan Allah'ın sonsuz nimetlerinden faydalanıyor. Herkes faydalanıyor. Hatta şunu söyleyebiliriz. Her insanın eşitlendiği, eşitlendiği yerlerden birisi neresidir dersek, her insan Allah'ın sonsuz nimetlerinden faydalanma bakımından eşittir. Bak eşittir diyorum. Çünkü şu aklımıza gelebilir. E şunun arabası var, bunun yok. Ben onu kastetmedim. Arabası olan da olmayan da Allah'ın sonsuz nimetlerinden faydalanıyor.
Neyi kastettiniz?
Yani arabası olmayanın da faydalandığı nimetler sayılamaz. Arabası olanın da faydalandığı nimetler sayılamaz. Bunu kastettim. Yani ikisinde de rakamlar kenara çekiliyor. Tabiri caizse rakamlar kenara çekiliyor. İkisinin de faydalandığı ilahi nimetleri rakamlar tartamıyor. Ben bunu kastettim. Yani arabası olmayan, cep telefonu olmayan insanın faydalandığı ilahi nimetler sayılabilir. Haşa. Arabası olan veya cep telefonu olan veya e, radyosu olanın faydalandığı nimetler sayılamaz diyemeyiz.
Yani nimetlerin
Diyemeyiz. Yani ikisinde de rakamlar acizdir. İkisi de Allah'ın sonsuz nimetlerinden faydalanma bakımından aynı durumdadır. Ama birisinde olan nimet o anda diğerinde gözükmüyor. Bu elinde diğerindeki nimet gözükmeyenin faydalandığı nimetin sayılı olduğunu, diğerinin faydalandığı nimetlerin sayısı olduğunu göstermez. Tekrarlıyorum, güzelce anlayalım. Dünyanın en fakiri de en zengini de Allah'ın ihsan ettiği sonsuz nimetlerden faydalanıyor. Dünyanın en fakiriyim diyen insanın da faydalandığı nimetleri sayacak rakam yok. Tartacak terazi yok.
Yani Allah'ın ikram ettiği ve faydalandığımız nimetlerin değerini, karşılığını ödemekten vazgeçtik. Kıymetini takdir bile edemiyoruz, bilemiyoruz bile yani borcumuzu. Hatta istifade ettiğimiz nimetlerin sayısını da bilemiyoruz.
Hayır. Estağfirullah ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha. Hem İbrahim suresinde hem e, Nahl suresinde geçiyor bu ayet-i kerime. Eğer Allah'ın nimetlerini adetlendirmeye kalkarsanız, saymaya kalkarsanız sayamazsınız. Yani bu burada haşa işte zenginlerin faydalandığı nimetler sayılamaz, fakirlerin faydalandığı ilahi nimetler sayılabilir diye ayrım yapamayız. Hepimiz, bütün insanlar her an Allah'ın sonsuz nimetlerinden istifade ediyoruz. Fakat ne oluyor da bize?
Hal böyleyken ne oluyor da?
Ne oluyor da bize? Şükretme heyecanını koruyamıyoruz. Tembelleşiyoruz. Yani ya namazlara dikkat etmeyerek, ya namazları kıldığı halde insan kıymetini bilmeyerek, namazlarını kıldığı halde vaktinde kılma çabasını göstermeyerek veya zekatla ilgili mükellefiyetini güzelce yerine getirmeyerek veya günahlardan sakınma hususunda Allah'ın verdiği nimetleri günahlarda kullanmamak hususunda gerekli dikkati göstermeyerek neden şükretme heyecanını geliştiremiyor insan? Neden zayıflıyoruz? Nerede hata yapıyoruz? Bugün merak edeceğimiz mühim soru bu. Nerede hata yapıyoruz? Bakışımızda ne gibi hata var ki şükretme heyecanımız, şevkimiz bazen azalıyor, artmıyor. Mühim sebebi şuymuş Mesnevi Nuri'de geçen. Mesela göz nimeti. Şimdi göz herkeste var diye, kulak herkeste var diye, hatta hayvanlarda da, işte ayak, kol herkeste var diye, eğer insan bu nimetlere dikkat çeken ayet-i kerimelere güzelce kulak vermezse bu nimetlerin kıymetini göremezmiş. Yani bir insanla konuşurken şöyle bir konuşma olduğunu düşünün. Bak kardeşim, Allah sana Allah sana vücut vermiş. E herkes de var. Bir bana mı verdi? Haşa. Dille veya halle cehalet içinde kalırsa insan böyle düşünüyor. Bak Allah sana iş vermiş. E herkesin işi var.
Ya Allah sana evlat vermiş. Herkesin var. Hemen hemen çok insanın var. Ya Allah sana bak beyin vermiş, akıl vermiş. Herkes de var. Şimdi bunu böyle demiyor da insan. Eğer üzerinde bu nimetlerin düşünmezse sanki haliyle böyle düşünmeye başlıyor. Yani herkes de var diye gözün kıymeti, kulağın kıymeti, ayağın kıymeti yavaş yavaş gizleniyor. E bu nimetler vesilesiyle ve bu nimetlerin değeri üzerinde düşünmekle Allah'a şükredeceğiz. E bu nimetlerin de değeri gözükmüyormuş.
Yani herkeste olması,
Yani insan özellikle bu nimetlerin değerini anlamaya çalışmazsa, özel bir maksat takip etmese bile bu nimetlerin değerini düşünmeyen, bu nimetlerin değerini unutan bir insan haline geliyor. E bu nimetlerin değerini unutunca da bu nimetler vesilesiyle Allah'a şükretmede heyecanını kaybediyor, şevki azalıyor. Yavaş yavaş tembelleşme insanın yakasını tutuyor.
insanın kendisine verilen göz nimeti gibi, el nimeti gibi, ayak nimeti gibi nimetlerin diğer insanlarda ve diğer varlıklarda da oluyor olması o insanın nezdinde o nimetlerin değerini görmemeye vesile olabiliyor.
Olabiliyor.
Bu nasıl oluyor?
Bunu inşallah ikinci bölümde konuşalım. Bu nasıl oluyor? Yani bu nimetlerin diğer insanlarda oluyor olması, bu nimetlerin çok değerli olduğunu görmemizi niye engelliyor bizim? Niye düşünmüyoruz? Niye konuşmuyoruz akşam evde? Bak Allah sana göz vermiş, Allah bana göz vermiş, el vermiş, ayak vermiş, akıl vermiş. Bunların üzerinde niye sohbet yapamıyoruz biz? Demek ki bunların üzerinde sohbet yapmak için biraz özel gayret gerekiyor. Yani özel gayret gösterilmezse fiilen bunların değerini konuşmayan, bunları değerli görmeyen insan haline geliniyor. Bunun altını çiziyorum. Yani bunlar değersizdir diye dille söylemesi gerekmiyor insanın. Özel olarak bu nimetlerin değerini anlamak için vaaz dinlemeyen, sohbet dinlemeyen, kitap okumayan, Kur'an-ı Kerim'de göz, kulak, yürümek, konuşmak gibi nimetlere dikkatimizi çeken ayet-i kerimeleri okumayan, dinlemeyen insan fiilen, fiilen bunların değerini görmemeye, bunların herkeste olması sebebiyle bunların haşa değersiz olduğunu zannetmeye, bu zandan dolayı da Allah'a şükretme heyecanını kaybetmeye başlayabiliyor. İkinci bölümde, giriş kısmında bunların başka insanlarda olması, bunların değerini neden görmemizi engelliyor? Ne yapmalıyız? Başka insanlarda bu nimetler var ama bizde bu nimetlerde özel çizgiler yok mu? Bize has özellikler yok mu? Onları düşünmek bizi nasıl heyecanlandırır? Bunları konuşmak suretiyle Cenab-ı Hakk'a şükrümüzü arttıracak bir bakış açısına doğru inşallah yürüyelim.
İnşallah aramızdan sonra o zaman nimetlerin değerini fark etmemizin, dolayısıyla şükretmemizin önündeki engelleri ve bu engelleri aşma çarelerini konuşmaya devam edelim.
İnşallah.
Değerli dostlarımız, kısa bir aramız var. Beraberliğimiz devam edecek.